Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Bugün sizlerle bir dış çekimle beraberiz. Valencia'dayım. İş için Valencia'ya gelmiştim. Ve arkamda gördüğünüz kilisenin içinde bir kutsal kase olduğunu biliyorum. Evet, kutsal kase. Daha önce sizinle kutsal kase hakkında bir video çekmiştik biliyorsunuz. Kutsal kase ve kutsal kan hakkında video çekmiştik. Ancak şimdi bu videoda size dünya özelinde aslında bir sürü kutsal kase var. Ortaya çıkartılmış. İşte Hatay'da var. İşte Roma döneminden kalma başka kutsal kaseler de var. Ancak papalar tarafından iki tane papa, Papa 16. Benedikt ve Papa 2. Jean Paul tarafından kabul görmüş. Kabul görmüş de şu şekilde açayım. Yani bunların kutsal kase olduğunu, bu kasenin kutsal kase olduğunu söylemiyorlar. Ancak yaptıkları ritüellerle ve yaptıkları bazı uygulamalarla bunun kutsal, kutsal kase olduğunu, yani Hz. İsa'nın son akşam yemeğinde o şarabını içtiğim kase olduğunu ima eden bazı hareketler, bazı ritüeller, bazı törenler düzenliyorlar. Ve bu kase bu kilisenin içinde. Biraz sonra kilisenin içine gireceğim. İçinden de çekim yapabilirsem oradan size açıklamaya çalışacağım. Eğer içinden çekim yapamazsam daha videolarını, resimlerini çekeceğim ve açıklamaya çalışacağım size. Hadi başlayalım. Öncelikle katedralden bahsedeyim. Valencia Katedrali olarak geçiyor. Aslında bu katedral önce cami olarak başlamış. Evet, burası Müslümanların elindeyken, İspanya'nın Valencia bölgesi, İspanya'nın güneydoğu Müslümanların elindeyken bir kilise değil, öncelikle cami olarak yapımına başlanmış. Daha sonra burası Hristiyanlar tarafından ele geçirildiğinde bu yapı kiliseye dönüştürülmüş durumda. Evet, gayet heybetli bir girişi var gördüğünüz gibi. Kabartmalar. Burada Hristiyanlığın ilgili, Hristiyanlıkla ilgili bazı kabartmalar var burada. İşte Papa. Papalık sembolü zaten şurada gördüğünüz sembol. Yanlış hatırlamıyorsam papalık sembolü olması lazım. Cennetin kapısı, altında bir anahtar sembolü olsa aslında daha çok olur. Bir de papalık sembolü. Ve çeşitli kabartmalarla dolu bir girişi var. Evet, içeri girelim bakalım kasemize. Öncelikle bu kabartma heykelin önünde bu kase buraya nasıl gelmiş ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Kasenin buraya Saint Peter adlı bir İsa'nın takipçisi tarafından Yani onun havarilerinden biri tarafından öncelikle Roma'ya, Peter bildiğiniz gibi kaya demek ve kilisenin de bir kayanın üzerine oturduğunu söylüyor Hazreti İsa. Yani aslında kiliseyi kurma görevini Saint Peter'e vermiştir. Onunla beraber Hristiyanlığın yayılması için öncelikle Roma'ya geldiği söyleniyor. Özellikle 1. 2. yüzyıllar gibi. Ancak geldikten sonra birkaç yüzyıl sonra Roma'da papaların elindeyken kadeh, o zamanın Roma İmparatoru Hristiyanları öldürmeye başlıyor. Bir sürü kardinali öldürüyor. Onlara çeşitli işkenceler yapıyor. Bundan dolayı da bu kutsal emanetin kimsenin eline geçmemesi için özellikle o zamanki Hristiyanların göre pagan olan imparatorun eline geçmemesi için bir şekilde öncelikle İtalya'dan, Kudüs'ten İtalya'ya, Roma'ya gelmişti papalığa. İtalya'dan öncelikle Kuzey İspanya'ya, Kuzey İspanya'dan da o zamanki İspanya kralına hediye olarak buraya, Valencia'ya bu biraz sonra gireceğimiz katedrale geldiği rivayet ediliyor. Şimdi girip içeri bakmaya çalışalım. Evet, ve karşımızda kutsal kadeh. Kutsal kase, şöyle büyütmeye çalışayım. Biraz önce resmini göstermiştim. Bu şekilde. Bu nerede? Katedralin bir şapelinde. Onun için hazırlanmış bir şapeli var. Yıllardır burada duruyor. Çok uzun süreler savaşlar görmüş. Özellikle İspanya İç Savaşı'nda onun buradaki koruyucu rahipleri tarafından kaçırılmış. Daha sonra savaş bittikten sonra, yani iç savaş bittikten sonra tekrar buraya getirilmiş bir kadeh, kutsal kase. Hemen size bununla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım yine. Burada kasenin birebir boyutta yapılmış imitasyonu var. Birkaç bölümden yapılmış. Şimdi hemen onları açıklamak istiyorum. Asıl kase şu bölüm. Kalsedon'dan yapılmış kase. Hemen şöyle aşağı inince alt tabakası, o da kalsedon'dan yapılmış ama başka bir çağda yapılmış. Yanılmıyorsam 9. yüzyılda yapılmış bölüm. Aşağıdaki bölümün muhafazası çeşitli altınlarla, işte çeşitli zinet eşyalarla süslenmiş. Bu aradaki sap kısmı. Şimdi bu tarihlendirildiği zaman bu bölüm milattan önce işte 30'lara, milattan önce 1. yüzyıla tarihleniyor yapılan arkeolojik araştırmalar sonucunda. Diğerleri dediğim gibi 9. yüzyıl ve 5. yüzyılda yanılmıyorsam onlara tarihleniyor.
Neden bu hale getirmiş? Yani neden şu şekilde tutulmamış? Çünkü öncelikle bir kutsallık atfedilmiş. Yani bu kadar kutsal bir kasenin ne olması gerekiyor? Belli bir şatafatı olması gerekiyor. Yani bunu bir şey olarak düşün, işte pırlanta olarak düşünün. Altında onu gösterecek olan bir bölüm olması gerekiyordu. Ondan dolayı o bölümler ilave edilmiş. Öyle bir söylence var. Bu birebir imitasyonu. Biraz önce size uzaktan gösterdiğim kadehin. Evet, kutsal kase neden önemli? Öncelikle İsa'nın son akşam yemeğinde şarap içtiği kadeh olarak geçiyor kutsal kase. Ve bu son akşam yemeği yapan araştırmalarda bir hamursuz bayramında, yani Yahudilerin şu anda bile kutladığı hamursuz bayramında, yani hamursuz bayramı niçin kutlanılıyor? Yahudilerin Mısır'dan çıkışını ya da işte kurtuluşunu ya da kaçışını anmak için kutlanan Hamursuz Bayramı'ndaki bir misafirlikte olduğu, yani birisinin, zengin birisinin evine gittiği ve oradaki yediği son akşam yemeğinde kullandığı kadeh olarak geçiyor. Kalkedon'dan yapılmış. Neden kalkedon'dan yapılmış? Hamursuz Bayramı'nda Yahudi geleneğine göre çok saf ve temiz, üzerinde başka hiçbir kırıntı olmayan kapkacakla bir şeyler yenmesi ve içilmesi lazım. O yüzden şu anda bile Yahudi adetlerinde o esna yedikleri, yani hamursuz bayramında yiyecekleri tabakları vesaire çok temizlerler. O zaman neden metal kullanılmıyordu? Öncelikle cam henüz yaygınlaşmamıştı ya da yoktu. Tam yoktu, yaygınlaşmamıştı. Kalkedon taşı çok kolay bir şekilde temizlenebiliyor. Hiçbir şekilde başka bakteri ya da üzerinde bir kırıntı kalmıyor. Tahta olamazdı. Tahtayı ne kadar temizleseniz de gözeneklerinde bir şeyler oluyor. Metal de olmazdı. Çünkü metal o zaman Roma'nın kullandığı paralarda metal geçiyordu. Ondan dolayı taştan yapılmış bir kadeh ve şu anda arkamda gördüğünüz kadeh de milattan önce 1. yüzyıldan kalma bir kadeh. Biraz önce bahsetmiştim. Katedral çok büyük bir katedral. Bir sürü şapelden oluşuyor. İçinde başka kutsal emanetler de var. Ancak tabii onlar hakkında bilgi vermek istemedim size. Yani onlar için şahsen video çok uzayacaktı. Sadece şöyle bir katedralin büyüklüğünü göstermek istiyorum. İçinde çok sayıda şapel olan gerçekten büyük bir katedral.
Evet, şöyle ana sunağa doğru yaklaşalım. Şimdi kase arayışı hakikaten yüzyıllarda sürüyor. Kutsal kase çünkü işte hastalıkları öncelikle İsa'nın tenine dokunmuş bir kadehten bahsediyoruz. Onun dışında hastalıklara iyi geldiği söyleniyor. İnsanları iyileştirdiği söyleniyor. İşte bu hani günümüzdeki Da Vinci şifresi, Indiana Jones, ben size onlardan bahsetmiştim. Onun dışında Tapınak Şövalyeleri, Kral Arthur efsanesi, Hitler, herkes ve herkes kutsal kadehi aramış. Onun o gücünden, iyileştirici gücünden ya da kutsal gücünden faydalanmak istemiş. Büyük bir tutkuya dönüşmüş herkes için. Evet, sunak. Burası arkada. Yine Hristiyanlıkla ilgili bazı tasvirler var. Hazreti İsa'nın, hemen şöyle büyütmeye çalışayım size. Hristiyanlığı yayması ile ilgili, yanılmıyorsam bu doğuşu ile ilgili, vaftiz edilmesiyle ilgili, evet. Bazı resimler yapılmış. Tabii ki buradaki birçok şeklin hepsinin belli bir anlamı var. Ancak onları araştırmak lazım. Çünkü kiliselerde, Hristiyan kiliselerinde biliyorsunuz sembolizma çok önemli. Evet, şöyle katedrali bir de buradan göstereyim size. Katedralin bir de müze bölümü var. Burada Hristiyanlıkla ilgili eski kitaplar. Bu yanılmıyorsam bu büyük kiliselerdeki okların oradaki ilahileri çalmak için bazı nota kitapları, bazı ikonalar, bazı tasvirler. Burada İsa ölüyor, başındakiler. Evet, tasvirlerden bahsediyor müze bölümünde. Bir de önemlisi Da Vinci'nin yaptığı Son Akşam Yemeği tablosunun farklı bir yorumlaması. İsa ve 12 havarisi son akşam yemeğinde buluşuyorlar. Burada da kadeh tasvir edilmiş durumda. Farklı bir şekilde tasvir edilmiş. Biraz önceki kadehe benziyor. Bunlardan birinin Mecdelli Meryem olduğu, bu İsa'ya sarılan kişinin onunla beraber İsa, daha sonra İsa ile evlendiği ve İsa'nın soyunu onunla beraber devam ettiğine inanan bir grup olduğundan daha önceki videomda bahsetmiştim. Ve bu 12 havariden birisi İsa'ya ihanet edecek ve daha sonra İsa çarmıha gerilecek.
Katedral birçok şapelden oluşuyor demiştim. Burada karşıma ilginç bir şey çıktı. Onu da size göstermeden edemeyeceğim. Şimdi burada büyük bir resim var. Hakikaten büyük boyutlarda. Yanılmıyorsam 4 metre 2 metre boyutunda olması lazım. Şimdi şöyle yakınlaştırıp göstereceğim. Umarım güzel çıkar. Burada bir papaz var. Elinde haç. Ve burada da yatan birisi. Ve şurada tam çıkmıyor ancak burada iki tane yaratık var. Burada bir aslında Hristiyanlıktaki şeytan çıkarma ayininin tasviri yapılmış. Bunu da hani görmüşken böyle bir tasviri ben ilk defa görüyorum herhangi bir kilisede. Hani bir şeytan çıkarma ayini tabii ki filmlerde ya da işte Hristiyan mitolojisinde ya da yaklaşımda çok fazla var. Belki şöyle daha iyi çıkabilir. Çok fazla var. Ancak burada bunun resmedildiğini ilk defa gördüm. Şöyle yakından göstereyim size. Evet, bir şeytan çıkarma ayini Hristiyanlıktaki. Bu da bonus olarak kalsın. Evet, bugünkü videoyu da yine papalar tarafından kabul edilmiş olan, iki papa tarafından kabul edilmiş olan diyeyim hadi, kabul edilmiş olan kutsal kasenin önünde bitirmek istiyorum. Ne konuştuk? Valencia'dayız. Valencia'da Valencia katedralinin içindeki Kudüs'ten Roma'ya, oradan İspanya'nın kuzeyine ve en son olarak Valencia'ya gelen birçok savaştan kaçırılmış olan papalar tarafından, iki papa tarafından kabul edilmiş bir kadehten bahsetmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman söylediğim gibi aşağıda bir abone ol butonu var. Ona basarsanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.